Herkese selamlar sevgili L G S canavarları, nasılsınız bakalım? Umarım keyifler her şey yolunda gidiyordur. Neredeyiz? Son tekrar kampında beşinci üniteye başlıyoruz. Yani yirmi beşinci dersimizdeyiz. Üçgenlere dalış yapacağız bu dersimizle beraber. Tabii ki de ne yapıyorsun? Sen hemencik önünde video ders kitabını açıyorsun. Daha önce de söylediğim gibi geç kalmış değilsin. Hemen bugünden mi yakaladın? Hemen kitabından açıyorsun, birinci dersinle başlıyorsun, tamam mı? Kare kodu okut, birinci videomuzu aç. Birinci derste başla. bir, iki, üç, günde üç ders, dört ders, beş ders at. Bir an önce bize yetiş, tamam mı? Bu şekilde bir Haziran'a kadar bu kampı halledelim, tüketelim. Anlaştık mı? Dolayısıyla geç kaldım bahaneleri istemiyorum. Yani nereden başlasan kârdır. Onu söylemiş olayım. Ee, o zaman kitabımızda neredeyiz? yirmi beşinci dersi açıyorsun. Önce üçgende açıortay, kenarortay, yüksekliği beraber işliyoruz, hallediyoruz. Geri kalanları sana ödev bırakıyorum. Ve de ardından alabilirsem ters düz kitabımıza geçiş yapıyoruz. Bir önceki dersten verdiğim e, test elli dört ödevini de doğru yanlışlarını yorumlarında bekliyorum. Şimdi bugünün ödevi de test elli beş elli altı olacak. Tamam mı? Sadece bu iki testi ödev verdim. Hadi o zaman hazırsanız ders ekranımızdayız. Şimdi kenarortay, açıortay ve yükseklik. Bunların en e, aslında daha yapılası olanı kenarortaydır. E, adı üstünde de bir konudur. Kenarın tam ortasında karşıdaki köşeyle birleştiren arkadaşa biz kenarortay diyoruz. V harfiyle gösterilir. E, çok karşına çıkmayabilir ama yine de bilelim. Mesela V A dediğimizde bu A kenarına, yani A kenarı için e, nedir? Şurayı kabul edersek da, da, da ya da A köşesinden gelen kenarortay diye kabul edersek e, o arkadaştan bahsediyoruz. B C'ye ait kenarortay. Yani A köşesinden gelen kenarortay kimi ortalayacak? B C kenarını. Ya da e, A C'yi ortalayan kim var? A C'yi B köşesinden gelen şu arkadaş var ve bu şekilde tüm kenarortayları gösterebiliriz. Peki kenarortayların şurada kesiştiğini fark ettin mi? Aynen öyle. Bu arkadaşlar üçgenin içinde kesişiyorlar ve biz buraya üçgenin ağırlık merkezi adını veriyoruz. Tamam. Haydi bir tane soru patlatalım. A B C üçgenimiz var. B D olan arkadaş kenar ortaymış. Ne demek bu? Bu B D madem kenarı gittiği kenarı ortalamış, o zaman solu sağı eşit olmak zorundadır. Hemen o zaman iki x eksi birin x artı dörde eşit olması gerektiğini söyleyebiliyorum. At bu x'i sol tarafa, eksi geçecek. iki x eksi x. Bu eksi bir de karşıya artı geçecek. dört artı bir. O zaman buradan x geldi. dört artı birden de beş. X'i beş buldum. Dur! Soru bitmedi. A C kenarını sormuş. X'i beş buldum ya. beş kere iki on. bir çıkarttım dokuz. E burası dokuz ise burası da zaten dokuz olacak. dokuz, dokuz daha on sekiz. Dolayısıyla A C kenarımız on sekiz santimetre oldu. Hemen bir püf noktamız var. O da nedir? Kenar ortayı katlama yöntemiyle oluşturma. Şimdi Kenar ortay için aslında çok basit bir mevzu var. Şimdi B C'nin kenar ortayını istiyoruz değil mi? Ne yaparsın? Şu arkadaşı diğer köşenin üstüne katlarsan oluşan şu iz sizin tam olarak kenarınızın ortasıdır. Değil mi? Bir şeyin ortasını nasıl bulursun? Şöyle hop ikiye katlarsın. Tam köşeler üst üste gelecek şekilde tam orta noktasını tespit edersin. Yani kısacası köşe köşe üzerine gidiyorsa kenar ortay oluşturuluyor demektir. Tamam. Şimdi bununla ilgili bir soru. A B C üçgeni biçiminde kartonumuz var. Şöyle karton. A D doğrusu boyunca kesildiğinde şuradan çat diye kesiliyormuş. Şekil ikide görüldüğü gibi üçgen biçiminde iki parça oluşacak. Şurada görüyorsun. Tamam. Uzunlukları vermiş on, on sekiz. Tamam. Ve demiş ki A D kenar ortay olduğuna göre, aha, bombayı buraya bırakmışız. A D kenar ortaysa ne olacak? Bu iki arkadaşımız eşit bir şekilde dağılacak. Sonra da sorumuza baktım. A D C üçgeninin çevresi A B D'nin çevresinden ne kadar fazla diye soruyor. Yani diyor ki bu A B, A D C neresi? Şu arkadaşımız. A B D neresi? Bu arkadaşımız. Yani oluşan parçaların çevre uzunlukları farkı. Şimdi dikkat. Taktik veriyorum. Kısa yol. Cebelleşmeye gerek yok. Şimdi diyeceksin ki hocam A D kenar uzunluğunu nereden bulacağım? Bulmamıza gerek yok ki. İki üçgenin farkını oluşturanlara bir bakayım. Şimdi A D kenarı, e diğerinde de var A D kenarı. Bunlar bende fark oluşturmaz. İkisinde de çevrede var. B D kenarı, D C kenarı. Bu zaten kenar ortaylıktan dolayı eşit. Onlar da benim farkımı oluşturmaz. Ama kim oluşturur? on sekize on. Dolayısıyla on sekizden onu çıkartırım ve aradaki farkın sekiz olduğunu şıppadanak söyleyebiliriz. Tamam. Şimdi bir de bu kenar ortayın dik üçgendeki mevzusu var. Muhteşem üçlü diyoruz buna. <laughs> Dik muhteşem gerçekten. Dik üçgende dik açının bulunduğu köşeden sen bir kenar ortay çiziyorsan o kenar ortayın işte uzunluğu ne oluyor biliyor musun? Böldüğü parçaların uzunluğuna eşit oluyor. Şimdi elimde bir dik üçgen var mı? Şöyle dik üçgen. Sen dik köşeden karşıya indin mi? Kenar ortay çizdin. Tamam. Ama dikten geldiğin için bonus. Çat çat. Üç parçada birbirine eşittir diyebiliyoruz. Bak hemen örneğine. Mesela A D C D'ye eşit verilmiş. A D C D'ye eşit. B D'de altı verilmiş. B C'yi soruyor. Şimdi bak burada dikten gelen bir arkadaşımız var. Ve bu arkadaş ile bu arkadaş ile ayırdığı parçalardan biri eşit. E bu bana neyi söylüyor? Dikten gelip de şu eşitliği yakaladıysam burada muhteşem üçlü var derim. Üçüncüyü de ben çizittiririm. O zaman bu arkadaşların hepsinin altı olduğunu söyleyebiliriz. B C'de ne çıkıyor? altı artı altıdan on iki C M çıkmış oluyor. Anlaştık.
İyi gidiyoruz. Hadi bakalım. Neredeyim? Neredeyim? Açıortaydayım. Şimdi açıortay da kenarortay gibi adı üstünde bir konu. Bu sefer açıyı ortalayan diyeceğiz. Küçük n harfiyle gösteriyoruz. Ee, ve açıortaylar burada çizilmiş. Bu arkadaşlar da kenarortayda olduğu gibi üçgenin içinde kesişir. Bir noktada kesişir. Bunun ne olduğunu bilmene şimdilik gerek yok. Tamam. Onu da lisede öğrenirsiniz. Şimdi dördüncü soruma baktım. D noktası A B C üçgeninin açıortaylarının kesim noktasıymış. Bu ne demek biliyor musun? Yani bütün açıortaylar buradan gelecek, buradan geçecek demek. Ya da köşeden çıkıp da buradan geçiyorsa biz bu çizdiğimiz arkadaşa açıortay diyeceğiz. Çünkü milyon tane nokta var. Niye D noktasından geçiyorsun sen? Hayırdır? Demek ki sen açıortaysın diye söyleyebiliyoruz. Tamam. O zaman şimdi burası yüz derece verilmiş. X'in kaç derece olduğu soruluyor. Şimdi şu arkadaş B D'nin açıortay kesim noktasından geçtiğini bildiğim için eşit olduğunu, yani eşit ayırdığını, yani açıortay olduğunu söyleyebilirim. O zaman buralara M açısı M açısı desem. Diğer taraftan da C'den gelip yine açıortay kesim merkezinden geçiyorsak bu arkadaş da açıortaydır. Ben bir de bunlara ne diyeceğim? Niğde niğde diyeceğim. Şimdi bak ne yaptım biliyor musun? İçerideki şu üçgende üç açıyı da aslında belirledim. Nasıl belirledim? Biri yüz zaten. Tamam. yüz artı M artı N eşittir üçgenin iç açıları toplamı yüz seksen. yüzü sıpıtırsam karşıya M artı N seksen kalacak. Doğru muyuz? Buraya kadar iyiyiz. Tamam. X'i arıyorum. Bak şimdi. Neden bunu buldun hocam? M artı N ne işimize yarayacak? Bak şimdi. A B C üçgenine odaklanıyorsun. A açısı X artı B açısı iki tane M artı şurada da iki tane N. E bunların hepsi üçgenin iç açıları toplamı yüz seksen yapmayacak mı? Yapacak. Cepte. E ben neyi arıyorum? X'i. Keşke diyorum şunların ikisinin toplamını bilsem. Çünkü bu ikisinin toplamını bilsem atacağım karşıya eksi, X'i bulacağım. E biliyorsun. Birer tanelerinin toplamını biliyorsan aslında ikişer tanelerinin toplamını da bulursun. M artı N seksen ise iki M artı iki N seksenin iki katı yüz altmış olur. yüz altmışı da fırtlatırsın karşıya, eksi geçirirsin. yüz seksenden yüz altmışı çıkarttım. X'i ne buldum? yirmi derece buldum. Tamam, sen orayı göremedin. Dur. O kadar yazdık, tablet almamış. <laughs> Baştan alıyorum orayı. Bak şimdi M artı N'yi yüz seksen biliyoruz ya. Ben üçgenin iç açılarında şurası X, burası iki M, burası da iki N. iki M, iki N ve X'i yazdım. E üçünün toplamı yüz seksen yapmalı. Doğru değil mi? Keşke diyorum işte bu M artı N'yi bilsem. Çünkü bunu karşıya fırtlatırsam X'i elde edeceğim.
E biliyoruz aslında işte M artı N burada seksen verilmiş. E ikişer taneleri de yüz altmış yapar. yüz altmışı fırtlat karşıya, eksi geçir. yüz seksen eksi yüz altmış eşittir. X'i ne buldum? yirmi derece buldum. Bak çift dikiş anlatmış olduk. Tamam mı? Haydi açı ortay oluşturmaya bakalım. Kenar ortay neydi? Köşe köşe üzerineydi. Açı ortayda ise kenar kenar üzerine katlanacak. A açısının açıortayı bak nasıl oluşturuluyor. A'nın açıortayı. Hemen bakıyorsun. A'nın A açısının kollarına, tamam mı? A açısının kollarında ne görüyorum? Şurada A B kolunu görüyorum. Bir de A C kolunu görüyorum. İşte bu kolları üst üste getirdiğinde aslında kenar ortay mantığı gibi ne yapıyorsun? Açının tam ortasını keşfetmiş oluyorsun. A B kenarını A C kenarının üzerine gelecek şekilde katlıyorsun. İşte orada oluşan kat izi, yani A D doğru parçası bizim A açımızın açıortayı olmuş oluyor. Hadi sorusuna bakalım. Şimdi şekil birde önü sarı arkası mavi bir A B C üçgenimiz var. Ve bu, bu üçgen biçimindeki karton A D doğrusu boyunca katlandığında B noktası, B noktası şekil ikide görüldüğü gibi A C kenarı üzerindeki B üssü noktasına çakışıyormuş. Yani diyor ki, Türkçeden Türkçe'ye çeviri yapıyorum. Ben diyor A B kenarını işte şu köşeden de tutup götürüyorum A C kenarı üstüne, bu B noktası benim B üssü noktam oluyor diyor. Tamam. Açılar verilmiş otuz iki. Verilmiş mi burada? Verilmemiş. Hemen üstünü çizittirelim. Dutch açısı otuz ikiymiş. D A C yani şurası otuz ikiymiş. A C D kırk dört yazmış. X'in kaç derece olduğunu bulacağız. Şimdi madem bu arkadaş o zaman ne oluşturdu söyleyebiliriz artık. Kenar kenara gittiyse açıortay oluşturdu demektir. O yüzden bu tarafına da otuz iki yazabilirsin. Gönül rahatlığıyla bunu yazabiliriz. Sonra x'i bulacağız. Haydi. Ne lazım bana? C köşesinde bilsem kaç derece? Üçüncüye ne düşer diyeceğim. E biliyorsun kırk dört. Buraya da kırk dördünü yapıştırdın. Şimdi üç açının toplamını yüz seksene eşitleyelim. kırk dört artı otuz iki otuz iki altmış dört artı x neyi verecek bana? yüz seksen dereceyi verecek. altmış, kırk daha yüz, yüz sekiz. yüz sekizi salla karşıya eksi geçir. X'i de ne bulacaksın buradan? yetmiş iki derece bulacaksın. Tertemiz. Bunu da tokatladım. Yüksekliğe geçtim. Şimdi yükseklik nedir? Bak burası önemli. Her gördüğünüzü yükseklik zannetmeyin. Tamam mı? Her gördüğün diki yükseklik zannetmeyin. Yükseklik tanımı şu. Bir köşeden karşıdaki kenara veya kenarın uzantısına indirilen dikmeye biz yükseklik diyeceğiz. Tamam. Yani yükseklik bir kenara nereden gelecekmiş? Karşıdaki köşeden gelecekmiş. Karşıdaki köşeden direkt kenara gelemiyorsa ne yapacakmış? O kenarın uzantısına gelecekmiş. Şimdi yüksekliği de H harfiyle göstereceğiz.
Birincisi dar açılı üçgende gençler yükseklikler üçgenin iç bölgesinde kesişir. Bak mesela A B kenarına ait yükseklik istiyorum. Karşı köşe C. O zaman C'den buraya dik geleceğim. Tamam. Ya da A C'ye mi ait yüksekliği istiyorsun? Karşı köşeden şak diye dik geleceksin. Böyle böyle hepsini çizebiliriz. Dar açılı üçgense iç bölgede kesişir, cepte. Peki dik açılı üçgende yükseklikler nerede kesişiyor? Bunlar da üçgenin dik açısının bulunduğu köşede kesişirler. Yani şurada B köşesinde. Neden? Mesela A B'nin yüksekliği kimdir? Karşı köşeden gel. Hop budur. Yani B C'dir. Aynı şekilde B C'nin yüksekliği de karşı köşeden gel A B'dir. A C'nin yüksekliği de karşı köşeden gel B H'dir. E bunlar üç nerede kesişti? B köşesinde kesişti. Şimdi zurnanın zort dediği yere geldik. Yani geniş açılı üçgene geliyorum. Şimdi geniş açılı üçgende bak mesela A C kenarına ait yükseklik. Nereden gelecek? Karşı köşeden hop geldi. Geldi bitti. Bu tamam. Ama mesela B C kenarına ait yükseklik için ne yapacağım? Karşı köşeden gelmem lazım. E kenarın üzerine dik gelemiyorsun. O zaman ne yapıyormuşsun? Kenarın uzantısına karşı köşeden dik çekebiliyormuşsun. Mevzu bu. Yine diğer yüksekliğimiz de şurada. Dolayısıyla bu yükseklikler hepsinin uzantısı bak nerede kesişiyor? Dışarıda kesişiyor. Yani geniş açılı üçgende yükseklikler üçgenin dış bölgesinde kesişir. Hadi sorumuzu çözelim. Ve bu kesişim noktasına da diklik merkezi denir. Çok e, karşına çıkmaz ama yine de bilmiş ol. Biz vermiş olalım. Şimdi kareli zeminde A B C üçgenim var. B C kenarına ait kenar ortayın ve yüksekliğin B C kenarına ait kenar ortay ve yüksekliğin B C kenarını kestiği noktalar arası uzaklık sekizmiş. Buna göre üçgenin çizildiği zeminin alanı kaç santimetre karedir diyor. Gel. Ne yapacağız? Öncelikle B C'ye ait kenar ortay çizeceğim. Karşı köşeden gelmem lazım. Nereye geleceğim? E bu B C'nin tam ortasını tespit edelim önce. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki tane kare var. Yarısı nedir? altı. O zaman iki, dört, altı buraya gelecek. Gelsin. Geldi mi? Kenar ortayım geldi. Bu kenar ortay. Yükseklik zaten dik iniyor. Hemen çat diye şöyle inebilirim. Bu arkadaş da dik. Bak fark ettin mi? Arasında İki tane kutucuk var. Ee, bunlara x diyelim, tamam mı? Her bir kutuya x diyelim. O zaman iki tane x neye eşitmiş söylemiş. Aradaki fark diyor sekizdir diyor. O zaman x nedir? dörttür. Ben neyi buldum? O birim karedeki zemin, kareli zemin vardı ya. Bir tanesini uzunluğunu buldum. Yani şöyle bir tane kare dörtmüş. Tamam. Bana neyi soruyor? Üçgenin çizildiği bu zeminin alanı komple kaçtır diye soruluyor. Bak şimdi. Zemine baktığımda bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi parça burada var. Diğerini saymıştık zaten. on iki parça demiştik. O zaman alan eşittir. Tabii bunlar yedi x ve on iki x şeklinde. E, x'i dört buldum. O zaman yedi kere dörtten bu kenar yirmi sekiz. X'i dört buldum. on iki kere dörtten burası da kırk sekiz. Dolayısıyla yirmi sekiz ile kırk sekizi zihinden çarpabilirsiniz. Bu çok zor sayılar değil. Kaç? yirmi sekiz çarpı kırk sekiz hemen zihinden yapıyorum. Ve cevabı bin üç yüz kırk dört buluyorsun. Tertemiz. Bitti. Şimdi yükseklik oluşturmayı da gösterelim. Katlamayla çatlamayla nasıl yapıyoruz? Kenar ortayla ne yapıyorduk? Köşeyi köşeye götürüyorduk. Açı ortayda kenarı kenara götürüyorduk. Ama köşeyi kenarın üstüne katlıyorsam o zaman ne yapıyorum? Yükseklik elde ediyorum demektir. Tamam. Hani olayı gidişatından taktikle anlayabilirsiniz. Şimdi mesela önü sarı arkası mavi A B C üçgenim var. Ve bu karton A D doğrusu boyunca ok yönünde katlanıyor. A D doğrusu boyunca katlanıyor. B noktası şekil ikide görüldüğü gibi kenarın üzerinde bir nokta ile çakışıyor. Yani şuraya geliyor diyor. Bu B noktası diyor yine kenarın üstüne geliyor diyor. Köşeyi kenarın üstüne götürüyoruz. Tamam. Aynı kenarın. Tamam. Şimdi burada açılar var. Mesela B üssü A C. B üssü A C açısı şu açı otuz dört. Evet gösterilmiş. otuz ikimiz burada. X'in kaç derece olduğu sorulmuş. Ya şimdi biz biliyoruz ki bu köşe yine aynı kenarın üzerine katlanıyorsa bu arkadaşımız doksan derecedir. Tamam. Ne arıyordum ben? X'i. Şimdi X şuradaki açı değil mi? B'nin açısı. Bak. O açı aynı zamanda şu açı değil mi? Katlanmış hali. Değil mi? Arkası aslında bu. Ben bu açıyı bulacağım. Bu açıyı da nasıl bulacağım? Şimdi bak otuz dört var, otuz iki var. Bunları toparladığımda şu sarı üçgenden bahsediyorum. otuz dört ve otuz ikiyi toparladığımda altmış altı. yüz seksenden altmış altıyı düşersem dört, yediden altı, bir, yüz on dört mü? Şurası yüz on dört. Ben bu açıyı biliyorsam bunun arkasını da bilirim.
Nasıl bileceksin hocam? E yüz seksenden yine çıkar. Ne çıkacak? E burası yine altmış altı derece çıkacak. Ve böylece ne yapmış oldum? Benden istediği x'i bulmuş oldum. Bak burayı anladık değil mi? Şu açı x ya. E bu arkadaşı sen buraya katladığında şöyle yaptığında e o açı yine aynı açı olur. Tamam. Dolayısıyla açı değişmez sonuçta. Hani kenarı kesmiyoruz, bölmüyoruz ya. Dolayısıyla açıyı da değiştirmiyoruz. Dolayısıyla da x'i şıppadanak buldum. Haydi bir bilgimiz daha, onu da verelim. Şimdi gençler ikizkenar üçgen mevzusu burada önemli. Burada ikizkenar üçgenin tepe açısından çizilen yardımcı elemanlar arasında ne var? Bak hepsinde bir eşitlik var. Tamam. Yani şu yükseklik aynı zamanda açıortay, aynı zamanda da kenarortay oluyor. Biz buna ne diyoruz biliyor musun? Daki diyoruz. Aklında kalsın. Ne demek hocam daki? D dediğimiz diklik. Tamam mı? A dediğimiz açıortay. K dediğimiz kenar ortay. İ dediğimizde ikiz kenar. Tamam. Şimdi bunların ikisi varsa diğer ikisi de geçerlidir. Ne demek istiyorum? Şimdi ben ikizkenar üçgende miyim? O zaman İ harfi var. Burada ikizkenar üçgende ne yapıyorum? Mesela diklik indiriyorum. Şu diki indirdim. O zaman, o zaman aynı zamanda bu diklik için şunu söyleyebilirim. Bu arkadaş hem açıortay hem de kenarortaydır diyebilirim. Ya da ikizkenar üçgende ne yaptım ben? Kenarortay indirdim ya. Şuradan kenarortay indirdim. O zaman bu arkadaş aynı zamanda hem diklik yani yükseklik oluyor hem de açıortay oluyor. Ya da ikizkenar üçgende açıortay çizdim sadece yahu. Ama iki alana iki bedava kampanyamızdan dolayı aynı zamanda onun o çizdiğine dik de diyebiliyorsun, kenarortay da diyebiliyorsun. Tamam. Bunlar cepte. Mesela bir ikizkenar üçgende A D açıortay demiş. Dakika bir gol bir. O zaman sen hem diksin hem de kenarortaysın. Daki var, daki. Şimdi A B C'nin çevre uzunluğu soruluyor. A B A C'ye eşit verilmiş. Zaten ikizkenar da demiştik. Dolayısıyla dokuza dokuz ikizkenarlıktan dolayı. Onun dışında yedimiz var, dokuzumuz var. Neyi soruyorsun sen? A B C'nin çevresini soruyorsun. Burası yedi ise burası da yedi diyebiliyorum. Dolayısıyla çevre eşittir. iki tane ikizlerden dokuz dokuz. yedi yedi burası da on dört. yedi bitirdi bizi. on dört, on sekiz daha on, yirmi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz, otuz iki santimetre diyebiliyorum. O zaman last question diyelim. Son sorumuz geldi. Azıcık büyütelim ya.
Hiç demiyorsunuz hocam. Gözümüz kör oldu be hocam. Şimdi geldim dokuza. A B C ikizkenar üçgeni, C D E eşkenar. Bak şimdi C D E şu üçgen ikizkenarmış. A B C D özür dilerim eşkenarmış. A B C D ikizkenarmış. Şimdi demiş ki bu kartonlar C noktasında çakışacak biçimde düz bir zemine A C D noktaları doğrusal olacak şekilde yerleştirilmiş. A C D değil tabii ki de, onu hemen düzelteyim. B C D noktaları olacak. Şöyle hemen bir ufak düzeltme yaptım. B C D dediğimiz neresi? Şu alttaki zemin. Tamam. A B A C'ye eşit verilmiş. Biz zaten acele ettik, onu hemen yazdık. B C yirmi verilmiş. Aha yeni bir bilgi. B C şurası yirmi. C D aha burası yirmi dört verilmiş. Tamam. Şimdi diyor ki A B C üçgeninde B C kenarına ait yüksekliğin A B C üçgeni neresi? Şurası. B C kenarı neresi? Burası. Bunun buna ait yüksekliği hemen çizeyim mi ben? Çat diye bir dik indirdim. İkizkenarda dik indirdim. Dak. Hem ikizkenar hem diklik varsa açıortay ve kenarortay. Bana kenarortaylık daha iş yapacak şu an. ona on böldüm. İndiği nokta F noktasıymış. He, şu yirmiyi sileyim oradan. Şu noktam benim neymiş? F noktammış. Hemen yazdım F noktasını. C D E üçgeninde de C D kenarına ait yükseklik indiriyoruz. Orası da G noktası olacakmış. Hemen geldim. İndirdim dikimi. Ve bu da haliyle yine bir eşkenar üçgen, aslında bir ikizkenarlıktır. Dolayısıyla burada da daki geçerli. on ikiye on iki burayı da parçalarım. yirmi dördü de paylaştırdım. Neyi soruyorsun? F G'yi soruyorsun. Şurası G noktası ve F G'yi soruyorsun. E, F'den G'ye ne var? on var, on iki var. Toparlarsan yirmi iki santimetre der. Bu dersi de burada bitirir misin? Bakayım, bitirirsin. Şimdi uygulada üç soru, pekiştirde üç ve yazılı içinde yine güzel sorularımız var. üç soru ellerinizden öper. yirmi beşinci dersimiz sona erdi. yirmi altıncı derste o zaman yeniden görüşünceye dek kendinize çok iyi bakın ve matematikle kalın. Hoşça kalın.